Evet, devam edelim. Çok hızlı oldu değil mi bu geçişlerim falan?
Don't give up yet, huh, mon frere? Well, come on then. Catch me if you can.
Yapabiliyorsan beni yakala diyor.
Squad, move out! Weapon X is in the casino. He looks to be chasing an unknown target.
Terminate Weapon X and anyone else who gets in your way. Stryker out.
Let's go, go, go!
Oo, herkes başka bir derdi var ha.
Stop him! Drive him back!
Ah, biraz oyalanacağız demek ki. Ama biri yapıştı. Oo,
Now you got big troubles.
güzel. Seni şöyle bir alalım hocam. O yeni birileri falan geliyor galiba.
Fire! Hold him in the crossfire!
Oha. Oha.
We've got to stop him!
Millet buga girdi şu anda. Yapay zeka mük. Hatta şöyle misin? Yo.
Maintain visual contact! Ah, fresh meat.
Güzel. Ve biri uyanınca herkes saldırmaya başladı. Aa, o hareketi yapmadım. Zıplayayım dedim de zıplayamadım. Güzel güzel. Sen de şöyle bir öl istersen diyecektim. Sen ölmüyorsun. Seni böyle öldüreceğiz mecbur. Hala da bitmiyor. Ve herkes buga girmiş gibi sanki. Bir daha da çıkmayın ne olur. Yani ben de çıkacaktım zaten, yolu biliyorum.
Loud and clear. What's up?
I found our boy, but he's giving me trouble.
Hang tight. I'll be there to give you... Ow! Ah! I can feel his spine, little brother.
Creed!
I'll be seeing you real soon, Jimmy.
Oğlum büyücüler ne lan bu? Heykeller manyak gibi bir şey yapmışlar. Hı, bu oraya gitmiyormuş. Okey. Şöyle gidelim bakalım. Hı. Şurada bir cesetimiz var. Bunu alacağız tabii ki de. Ah lan, çok az kalmış. Bu sefer 3000 veriyor. Lan. Gidelim.
Just found Alpha Squad. Or what's left of them. Weapon X really tore them up. Roger that. Watch it, they're flanking us. Running our position. We need backup here ASAP.
Burada bir katliam yapılmış. Ki bunu da alacağız. Burada gizli saklı ceset var. Güzel. Bir al.
Oh, hell.
Oha, parçalayıcı kullandım. Öldürmenin tek yolu bu. Uğraşmaya gerek yok yani. Uf. İki kolunu da parçaladı. Ama burada kaç tane ceset var lan? Al. Pikselli pikselli sesler, evet. Muhteşem. Sinematiğe gel. Evet, bizim avcımız evrim geçirmiş. Bir kadın formuna dönüşmüş.
Ah, you again. Mon cher, show our friend here a good time. Au revoir. All right, darling. Let's do this.
Güzel.
School's in, Bub.
Evet, cidden bir kadın formuna bürünmüş bu. Tamam, del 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 del. Bir tane de çak şöyle.
Thanks, darling. I'll call you sometime.
Öfke. Öfkemiz 3 oldu. Burada bildiğin parçalamışlar. Ve burası
Fall back! Fall back! Au revoir. What the hell are those things?
Muties armed with some kind of sticks.
Regroup! Regroup! Anyone got a 20 on Weapon X?
what the hell, başlar başlamaz bu kadar sevildiğimi hiç bilmiyordum. XP lazım bana. Sen ne yapıyorsun bana? Au. İşe yarar zannettim. İşte bundan bahsediyordum. Ama bu sefer olmadı. Bunu kabul edebilirim. Çekilin lan. Nefes alak. Pekala siz gelmeyeceksiniz. Ben gelirim. Oğlum bu benim parçalayıcı çok güçsüzümü fark ettim. Okey. 4000 veriyor ama çok iyi. Burada bir adet cesedimiz var. Burada bayağı bir level atlayacağız. Bu düşmanları tokatladığımız sürece tabii. Şu sudan girmek istiyorum açıkçası. Çünkü burada şey var diyecektim. Adını sen de. Arkayı dolaşmam lazımmış. Siz biraz fazla değil misiniz? Az daha yapamıyordum ben. Kim kazanacak acaba? O sırada biz şunu alalım. Bu yerde bir iki bölüm, 2-3 bölüm çıkacak o yüzden. Oo. Birebir kalmışlar. Lan beni görmezden gel. Lan hepsi bana... Neyse. Yapacak bir şey yok. Seni bir avlayalım. Wait. Uf, çok iyi. Resmen parçaladık. Pekala, burada da hiçbir şey yok. Biz bunu çekeceğiz. Dur bakayım bir dakika. Burada bir şeyler var mı? Tamam, burada hiçbir şey yok. Tamamdır. O zaman şuradan devam.
Şurada bir tane bir şey vardı çünkü. Şuradan mı gidiyoruz? Yo, nasıl yapacağız? Allah. Biz buradan geçemiyor muyduk? Şerefsiz. Oğlum nasıl çıkıyorsun lan sen? Manyak. Neyse oradakini daha sonra. Buradan değil belli ki. Tutturamadık be. Güzel. Temiz. Yani beni nişan alamayacak kadar aptal mısın? Kutuyu parçaladı göz önünde ya. Şimdik. Heykeller bayağı güzel yapmışlar. O manyak bunlar ya. Tabii ki de buradan dümdüz gideceğiz. Şu anlık şu cesedi almak için sonra geri döneceğiz. Devam. Burada başka bir şey yok. Devam edelim. Şurada durup buraya atlıyoruz. Normalde öyle yapmamız lazım ama biz cesede gitmemiz lazım da o yüzden. Şimdi ne yapıyorsun oğlum?
Bridge to nowhere, mon frere.
Zıplıyor falan.
Why? <laughs>
Güzel. Burada bir tane daha cesedimiz var. Böyle böyle ta en yukarılara falan çıkacağız. Bayağı bir şey aldık ha. Ceset aldık. Full de full mu hiç hatırlamıyorum. O yüzden bilmiyorum yani. Ve burada da bir DNA'mız var. Şöyle gidelim.
Şöyle şunu aşağı atsak olur. Başka var mı? Ha, sen varsın. Yani sizi düzgün parçalamama gerek yok. Aşağı düşer misin? Aşağı düş. Salak, aşağı düş diyorum sana. Gerizekalı. Gideceğim mi yoksa polis mi çağırayım? Ha? Şerefsiz. Mal mal hareket yapıyor ya. İnsan deli olur ya. Evet, şimdi burada helikopterden kaçacağız. Allah. Oo, camı falan kırmaya başladı. Ve içeriye falan gelecek bir süre sonra helikopter sapıtmaya başlayacak. Allah. Şu kamera ayarına deli oluyorum ya. Şöyle koşmazsanız eğer aşağı düşersiniz. Aşağıya boylarsınız. Bak içeriye giriyor. Yani bizi yok etmek için elinden gelenini yapıyorlar. Ve burada mecbur yakalanıyoruz yani. Uçuyoruz roketlere karşı. Yakalanıyor. Adamın dişi falan gözüküyor lan. Ace your slave. Anlamadım ama neyse. Selam bebekler. Sen nereye atıyorsun ha? Hep beraber delik deşik olalım. Gel buraya. Ha, şansım yokmuş bu savaşta. Dur bakalım. Hocam dışarıya atamıyor muyuz sizi ya? İşimi kolaylaştırırdınız. Şöyle sinirlendirelim kendimizi. O. Deli deli vuralım. Baksana adamımızın gözleri bile şey yani. Aa, öfkemizin süresi bitti. Uy. Mis. Aa, ya şerefsiz ya.
Ve hayır, yine tuttu ya. Ama iyi fırlatıyor. Hocam sen değil de. Hayır, hayır. Hayvan ya. Sonunda sen alabildim. Karnını deşince acımıyordu, kolunu koparınca mı acıyor diyeceğim de aynı şey değil. Geber. Sen ne yapıyorsun ya? Yürü git. Çok güzel düştü. Bakayım buranın son taraflarında bir şey yok. Tamam. Buradan çıkıyoruz. Buradan gideceğiz. Ki normalde yolumuz buradan değil. Sırf bir ceset için adamlar ta ebesinin nikahına koymuşlar. Şimdi buradan da geri dönüyoruz. Muhteşem değil mi? Buradan falan atlayamıyoruz. Bunu denemiştim bir ara. Dışarısı da böyle. Yani güzelmiş. Şehir falan. Ama işimiz bu iki bina arası olduğu için buradan tırmanacağız. Bizim asıl gideceğimiz yol burası. Buradan camdan birileri pış diye uçacak şimdi. 3, 2, 1. Sen dayak ye. Seni de dışarıya atabiliyorsam eğer. Ve burada bir tane şeyimiz var. Isırık. Bu ısırık çok nadir çıkıyor ya. Bunu ben alsam mı ki? Ne yapsam? Dur bakayım. Karakterler, mutasyonlar, samurayı çıkar, ısırığı al. Her tokatladığımızda şey olur. Rampage maksimum sağlık. Hadi şu olsun. 27 olacakmışız, az kalmış. Aa, sen burada mıydın? Aa, ne güzel. Yine bizi fırlattın. Şimdi seni üzerine atlayabilirim. Ah lan, tutturamadık. Tamam, sonunda birileri ölmüş.
Bu yeteneği çok kullanmak istemiyorum. Kamerayı hayvan gibi döndürüyor. Oo, evet. Mutasyonlar sonunda bir işe yarıyor. Ben bunları savuruyordum ya. Ne oldu bana? Ah.
How about you, sir?
Bravo. Hı. Yine bizden kaçacak.
Bridge to nowhere, mon frere.
Ve bunu yapamazsak aşağıda helikopter bizi bekliyor. Ki bu o kadar da zor bir şey değil. Hadi yapamazsanız diye diyorum ama gerçi burada bir şey yok. Şuradaydık. Buraya karşıya geçtik. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkacağız.
Tired yet?
Kardeşim sal beni. Gerizekalı. Lan ne oldu lan? Ne güzel lan. Tutup fırlatıyorum. Hiç dövmeme gerek yok yani açıkçası. Şimdi buradan yukarı. Bunun en tepesinde bir şey var mıydı yok muydu hatırlamıyorum şu an. Şu ipe çıktığımız yerde. Tabii ki de buradan atlamayacağız. Bayağı yukarıya çıkacağız. Şuraya falan da gitmeyeceğiz yani. Çık bakalım. Bunun ta ilerisinde bir şey var mı? Yok. Ucu buraya kadar. Burada bir şeyler var mı? Ha. Buradan yukarıya çıkalım ilk. Ve burada figürümüz varmış. Aman. XP olarak geliyor o da bir şey ama. Buradan sallanacağız şimdi de. Sakın buradan düşmeyin. Ta tekrardan bir 5 dakikanızı alacak şekilde gidersiniz yani. Uğraştırır yani açıkça söylemek istediğim. Burada bir şey parıldıyor zannettim.
Our mission's to recover Weapon X, to fight an army of freaks.
Parıldamıyormuş.
We can win this. Stay cool.
Are you cracked? This place is crawling with muties. We're carrying enough firepower to level a city block, so don't... Wait, what was that?
Oh, get out of my way.
Güzel. İkisine de çaktık. Şuradan bir parçalayalım. Cesedimizi alalım. Ve burada ceset olması lazım diyecektim ve söylememe gerek kalmadı. Hop. Burada bir DNA'mız var. Evet, burada da klasik çap çap helikopterimiz var. Ve bunun çok rahat olduğu için sıkıntı yok. Yani helikopter hiçbir şey yapamıyor. Dibindeyiz. Oğlum şu hareketler çok manyak bir şey ya.
I'll catch you later.
Daha sonra görüşürüz diyor. Bizim adam yerde süründü.
Oh, thanks for the lift, bub.
Bıraktığın için sağ ol diyor. Bu kadar. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yani bu herhalde bir 20-25 dakika olmuştur. Bilmiyorum yani. Belki de kısa sürmüştür. Görüşürüz.